Hançerlioğlu. Yazan ve okuyan Erol Çelik. Siirt'in Pervane ilçesi Çavuşlu köyünde kışın en sert olduğu, gecenin en karanlık olduğu bir zamanda acı çekmek, yumuşacık döşeğinin üzerinde göz nuru, tığ işlemeli yastıklara sinmiş ter kokuları içinde ölememek, onca dostunun, eşinin, çocuklarının acı bakışları arasında ruhunu teslim edememek, kabir ıstırabından daha büyük olmalıydı. Zaten yeterince yaşamamış mıydı? 4 çocuk, 11 torun sahibi olmak yetmemiş miydi? Camide yatıp camide kalkmamış mıydı? Dünyadaki tüm görevlerini yerine getirmemiş miydi? Şimdi neden ölemiyordu ki? Doktor gün aşırı geliyor, bu ev neden bu kadar sıcak diye soruyor, bunaltmayın hastayı diye çıkışıyor, muayene ettikten sonra Allah'tan ümit kesilmez deyip ardına bakmadan gidiyordu. Bu odanın sıcaklığı ne ki doktor, kabir azabından gayrı deyip doktorun ardından sesleniyordu ruhunu teslim edemeyen adam. Köylerden, yakın şehirlerden birçok hoca getirdiler. Dualar, muskalar, kurşunlar, daha neler neler. Ama nafile. Hiçbiri adamın ölmesine yardımcı olamıyordu. Canı çıkmıyordu. Bir adamın ölmesini istemekle ilgili değildi. Bu onun acılardan kurtulmasını, huzur içinde göçmesini istemekle ilgiliydi. Yaşlı adam düşündü. Zavallı karısı düşündü. Çilekeş kızları, çaresiz oğulları düşündü ama babalarının neden ölemediğini bulamadılar. O iyi bir adamdı. 5 vakit namazı tamdı. Oruçlarını aksatmamış, hiçbir fakiri geri çevirmemişti. Herkes, tanıyan tanımayan herkes ondan memnundu. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Bir gece, gecenin körü, körün en dibi bir vakit kapı çalındı. Dışarıdaki tipi insanı taşa çevirmek için uğraşıyordu adeta. Köpekler bile burunlarını dışarı çıkaramıyordu. Büyük oğul kalktı. Bu saatte dışarıda kimin olduğunu, hırlı mı hırsız mı olduğunu düşünmeden kapısına geleni bir tanrı misafiri gibi karşılamak için kapıyı açtı. Babasının öksürükleri tüm evi inletiyor, dışarıdaki fırtınanın uğultusuna kafa tutuyordu. Kapı içeriye hücum eden kar tanelerinin tuhaf acelesine isyan ediyormuş gibi gıcırdadı. Kara kışlarda köylere musallat olan ecinnilerin çığlıklarını andırıyordu. Bir tek babası bilirdi o kapının gıcırtısını yok etmenin yolunu. Hangi hayvanın neresindeki yağı kullanmasını bir tek o bilirdi.
Kapıda el yapımı bir bastona yaslanmış, ölmek için çırpınan babası yaşlarında bir kadın duruyordu. Beyaz tülbenti, tülbentin üzerindeki yazması ve onun üzerindeki şalıyla soğuğa direnmişti. Ağzını kapattığı şalın üzeri buz tutmuş, kırışık gözlerinin etrafını sanki dışarının tüm ayazı, geride kalan hayatın tüm çilesi gibi sarmıştı. Kimsin diye sormak, kapıda kalmış birini hemen içeriye almamak hangi kitapta yazar? Kurban olduğum gel hele, dedi büyük oğul, içliklerinin üzerine attığı keçe montunun altından. Kadın bastonunu kapının yanına dayadı. Oğlanın kolunu tutarak içeriye girerken, "Beni Hançerlioğlu'na götür, hemen," dedi. Sesi vücudu gibi üşümemişti. Hırçın bir at üstünde koca ovaları, koca vadileri aşmış, sadece soğuğa değil, gölgelerdeki kötülüklere de kafa tutmuş gibiydi. Canını vermeyen adamın büyük oğlu, kadının söylediği ismi ilk kez duyuyordu. Yaşanan onca gariplikten sonra o ismin kime ait olduğunu tahmin etmişti. Hele bir soluklanaydın nene. Tek mi geldin? Kimin kimsen var mı? Yürümeye, karanlık evin dar koridorunda daha yeni ayaklanmış bir bebe gibi ilerlemeye, oğlana tutunmasa yere yığılacakmış gibi yürümeye çalışan kadın durdu. Hançerlioğlu'nun dölüne baktı. Yaşlı, solmuş gözlerinde derin anlamlar vardı. Bak oğul, babanın acılarına son vermeye çok uzaklardan geldim. Hiç bilemeyeceğin kadar uzaktan. Şimdi beni boşuna oyalayıp durma. Söylenecek, sorulacak ne kalmıştı ki? Tüm ev uyanmış, taş koridora dökülmüştü. Hayatlarında hiç görmedikleri kadının ardından bakarken kalplerinde doğan umut ışığına sarılmışlardı. Hançerlioğlu'nun karısı belirdi kapıda. Gözlerindeki yaşlar sel olmuştu. Hıçkırıkları onu duyan tüm kalpleri titretti. Eğildi. Yeni gelen kadının ellerine öpmek için sarıldı ama öpemedi. Oğlunu geriye iterek kadının koluna kendi girdi. Onu kocasının yanına sokarken herkesin duyacağı bir sesle "Allah senden razı olsun ahiretliyim, bir soluk ver kurtulsun bu can," dedi. Hem yalvardı hem ağladı. Evdeki herkes ağlıyordu. Sabah namazı okunurken Hançerlioğlu'nun karısının feryadı duyuldu. Tüm köy, tüm Siirt duydu bu feryadı. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Gece ansızın gelen kadın yine ansızın sırra kadem bastı. De hele ana, nedir bu işin sırrı? Ölümün ardından eve derin bir sessizlik hakim olmuştu tekrar. Hançerlioğlu'nun karısı omuzlarını silkti. Dilindeki dualardan bir boşluk buldu ve oğluna bakarak "Hakkını helal etti," dedi. Ev artık eskisi kadar sıcak değildi. Son.
Hançerlioğlu. Yazan ve okuyan Erol Çelik.